Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyor muyuz? Bugün arkadaşlar şey serimize, buna ne diyeyim, portalkıraft diyeyim çünkü ilk bölümde portal bulmuştuk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birazcık bir şeyler yaptım, hem de bayağı yaptım. Neden videoda şey yaptım onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle inelim. Aman seveyim ya. Arkadaşlar ilk önce bizim şu kuşa bir isim vermediniz. O yüzden ismini Papi koydum. Şu anlık Papi. Papi'ye bir ev yaptım arkadaşlar. Sonra şuraya. What the... Arkadaşlar cidden portalkıraft koymamın sebebi bu. Bir tane daha portal var ya. Şu portalı kırmıştık arkadaşlar. Şurada mıydı? Neredeydi? Ha, şuradaki portalı kırdık. Yeni bir portal daha var. Ha, Papi misin lan sen? İşte an bir dakika. Sen Papi misin? Oturtamıyorum. Tamam, bu Papi değil. <laughs> Çok kötü bir şey yaptım. Neyse. Arkadaşlar bayağı şey yaptım. Şimdi buranın, bunu yanlışlıkla koymuştum. Kapat şey yapmayı unuttum. Böyle yerlere sarı cam yaptım. Şuradan sarı boyalar vardı şurada. Onlardan kullandım. Böyle meşale koydum altına. Birazcık şey yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Bir tane ha. 1 2. Hadi bismillah. O tamam, iyi girdik, iyi girdik. Çık. Çık. Tamam, bunu aç, bunu aç. Tamam, bu kadar yeter. Sonra bir de şunu aç. Uf. Arkadaşlar buraya bir tane şey diyeyim. Kuyu diyeyim. Kuyu gibi bir tarzımda bir şey yaptım. Yine yerlere böyle döşemeler yaptım. Hileden değil arkadaşlar. Cidden çalıştım. Keşke bunun da videosunu çeksem size gösterdim. Ama yapacağım bunu. Evet arkadaşlar, bu arada bir çiftlik gibi bir yer yaptım ama hiçbir şey yok. Ve içerisi. Da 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 dam. Yer tasarımını böyle yaptım. Birazcık uğraştım arkadaşlar. Birkaç dakika. Elimde de taş var görüyorsunuz. Böyle taş kasıp yaptım. 6. Ondan sonra hala kapıyı yapmadım biliyorum ama böyle fırın yaptım. Arkadaşlar burada demirlerim var. Demirlerimi şey yapmayı unutmuşum. Kömürlerim arkadaşlar gittim almıştım. Hayır, hileden değil ama bitmiş. Yoksa niye elimde hiç kömür yok? Hep onu harcadım. Tam da yetti ama bütün kömürlerim.
Ha, bir tanesini de şey olarak almıştım şunlara. Pişirmek amaçlı yapmıştım, evet hatırladım. Bir tane kalmıştı. Bu ne? Uzu. Sil bunu. Hadi piş piş piş. Şunu da şunu giyeyim. Arkadaşlar bugün de şu portala gideceğiz. Bir dakika. Zombiler var. Ne oldu ne oldu? Yanlış kapattık ama neyse olsun. Böyle maden işine girdik tabii. Aa, ben turuncu da şey yapabilirim aslında. Neyse boşver. Ana. Korktum, korktum. Korktum, korktum. Ne konuşuyorsunuz ya? Aa, konuşmayın. Evet arkadaşlar, annem şu anda bana şey yapıyor. Kışkırtma yapıyor. <laughs> Ne alaka? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bekleyeceğim. Şuraya gideceğim lan ben. Ama bir dakika, oraya nasıl gidebilirim? Şuradan da. Lan. Sen kimsin? Kimsin sen? Ha, şu lama adam. Lama adam diyorum. Evet, şurada dolaşıyor. Onu seveyim. Çok iyi vurdun ama işe yaramaz. Neyse. Gideyim bence arkadaşlar ya. Ne yapacağım ben? Video dışında da bir şeyler toplarım. Uf, canım çok az ama birazcık yemek alayım da oraya gideyim. Ha. Şunu alayım. Kendime bir zırh falan mı yapsam? Baldi dünyasına mı gideceğiz yoksa Minecraft'ta Baldi mi? Herhalde Minecraft'ta Baldi'dir ya. Şimdi adamlar orada bir şey mi yapar? Pişmiş koyun eti ye bakalım. Oh. Doldurdu bütün şeyimi ya. Hemen böyle. Aldım, şunu koyacağım diyeceğim de neyse artık koyayım ya. Hadi. Oo, burada var doğru. Hemen böyle. Dursam bir şey oluyor mu? Bir dakika. Ha tamam, dursam bir şey olmuyor. Bu ne lan? Bir dakika. Oha, Minecraft'ta böyle bir şey var. Doğru. Bundan anladım.
Yok yine ne diyor ya? Bir dakika şuradan. Yok şuradan. Abi bununla da döşe. Tamam. Direkt girmek istemiyorum arkadaşlar. Bir okuyayım üstteki yazıyı. Ya direkt mi girsem ya? Ne? Bu Baldi'nin portalıdır. What the? Bu portala giren herkes geri dönemeyecek midir? Gelememiştir. Haberiniz ola kesinlikle sen. Korktun mu? Evet. <laughs> Tabii korkacağım. Bu ne? Baldi'nin. Şimdi Baldi'nin dünyasına mı gideceğiz? Şarjım bir kaldı ama. Şimdi Baldi'nin dünyasına mı gideceğiz? Hadi. Hı. Yoksa başka bir yere mi? Arkadaşlar giriyorum. Haydi.
Oh, hi.
Ha? Bir dakika.
Welcome to my schoolhouse.
Arkadaşlar bu Baldi'nin dünyası. Hayır, Baldi ne haber? Bu ne? Koşmak. Bu. Ha geri. Bu. Bu ne Baldi? Hassasiyet çok fazla. Neyse. Ha bu kapı açma. Bu. Bu item. Şuna basacağım.
Now it's time for everybody to answer the three questions correctly, and you might get something special.
9 eksi 6. <laughs> 3
Problem good one. Problem 2. 8 minus good one.
8
Problem 3.
3 eksi 7. Bir dakika, 3 eksi 7 olmaz ki.
3 minus 7 equals.
Nasıl ya? Arkadaşlar 3 eksi ha eksi diyeceğiz. Neydi ya? 4. Eksi 4.
You're doing fantastic.
Tamam. Hadi bırak beni. Yasasın. Yasasın.
You did. Come here and get your prize.
Öyle.
A shiny quarter.
O ne? Ha. Evet. Arkadaşlar. Bu oyunda da şey veriliyordu. Unutmuşum. Bu ne? Ha. Ha bir de bu oyun. Buna gireceğiz. Doğru arkadaşlar. Bunda bizi Baldi illa dövecek.
Problem 1.
Artı eksi 1.
6 minus 5 equals.
Artı eksi 1 diyorum. 1.
You're doing fantastic.
9.
Problem 2.
Arkadaşlar siz de biliyorsunuz.
5 plus 4.
Yorumlarda yazmayı unutmayın.
I can't believe it. You're incredible. Problem 3.
Konuşma lan. Ne biçim ses ya. Arkadaşlar şimdi koşma zamanı. Şuradan geliyor.
Şuraya doğru gideceğim. Of, yoruldum. Hayır. Birazcık. Bir dakika. O kim lan? Kanka bir dakika. Hayır, seni istemiyorum. Koş. Hayır. Arkadaşlar bu ne? Baldi. Baldi hayır Baldi. Arkadaşlar Baldi arkamda. Baldi arkamda. Baldi. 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 Thank you. Hadi hadi hadi. Akıllı. Çok akıllısın sen. Hayır. Arkadaşlar nereye geldim ben? Şurada şey var ama ben oraya gidemem. Birazcık dinleneceğim arkadaşlar. O neydi ya? Oh. Ha, ben yanlışlıkla buna basıyorum. O yüzden şey yapamıyorum. Arkadaşlar bir dakika. Şunu da almak istiyorum. Baldi geldiğinde onun kafasını atacağım. Tamam, gitme zamanı arkadaşlar. Baldi geldi. Hayır Baldi. Hayır Baldi. Baldi hayır. Olamaz olamaz Baldi Baldi. Baldi. Hayır, Baldi'yi sevmiyorum. Baldi kötüsün sen. Baldi. Bir dakika, onu almadım doğru. Şöyle üstüne doğru getirmem lazım ha. Aha, ne oldu Baldi? Ağlarsın işte böyle. Arkadaşlar Baldi'nin dünyasına geldim ya.
Give me something great.
Ne oldu lan?
Falls.
Ne?
15 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Detention for you. Hayır. Arkadaşlar bittim. Hayır. Hayır. Gelme. Hayır.